Evet, saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi iki Taksim üç yüz on beş bin yedi yüz iki ihale kayıt numaralı Koruge Boru Alınması işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı altı. Teklif veren isteklileri sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Mehmet Akçin. İkinci sıradaki istekli MESA Üst Altyapı Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü sıradaki istekli Mercan Plastik Sulama Peyzaj İnşaat Malzemeleri İmalat, İhracat, İthalat ve Pazarlama Taahhüt Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü sıradaki istekli Fırat Plastik Kauçuk Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Beşinci sıradaki istekli Şemsettin Yılmaz İnşaat ve Malzemeleri Üretim, Pazarlama, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Altıncı sıradaki istekli F M B Hırdavat, Makina, Elektrik, İnşaat, Yedek Parça, Taahhüt, Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti dört milyon üç yüz otuz iki bin altı yüz yirmi dört Türk Lirası. Tekrar ediyorum, dört milyon üç yüz otuz iki bin altı yüz yirmi dört Türk Lirası. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle perdeden teklifleri değerlendireceğiz EKAP üzerinden. Aldık perdeyi. Evet, birinci sıradaki istekli Mehmet Akçin teklifini açıyoruz. Mehmet Akçin teklifini okuyorum. dört milyon iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz elli üç Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört milyon iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz elli üç Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan sekiz Türk Lirası elli dokuz kuruş. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. yüz on sekiz bin T L tutarında ve yirmi beş bin T L tutarında iki adet teminat mektubu sunmuş. Geçerlilik tarihi yirmi beş sıfır yedi iki bin yirmi iki, teklifi geçerlidir. İkinci sıradaki istekli MESA Üst Altyapı Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz.
Teklifini okuyorum. iki milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. iki milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı seksen dokuz bin üç yüz doksan dört Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. doksan altı bin T L tutarında yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerli. Üçüncü sıradaki istekli Mercan Plastik Sulama Peyzaj İnşaat Malzemeleri İmalat, İhracat, İthalat, Pazarlama, Taahhüt, Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. üç milyon dokuz yüz seksen sekiz bin beş yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. üç milyon dokuz yüz seksen sekiz bin beş yüz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz on dokuz bin altı yüz elli beş Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. yüz yirmi bin T L tutarında yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerli. Dördüncü sıradaki istekli Fırat Plastik Kauçuk Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini okuyorum. dört milyon altı yüz yetmiş üç bin iki yüz yetmiş sekiz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört milyon altı yüz yetmiş üç bin iki yüz yetmiş sekiz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz kırk bin yüz doksan sekiz Türk Lirası otuz dört kuruş. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. iki yüz on bin T L tutarında yirmi beş sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerlidir. Beşinci sıradaki istekli Şemsettin Yılmaz İnşaat ve Malzemeleri Üretim, Pazarlama, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz.
üç milyon altı yüz yirmi sekiz bin yedi yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum, üç milyon altı yüz yirmi sekiz bin yedi yüz Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz sekiz bin sekiz yüz altmış bir Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. yüz on bin T L tutarında yirmi beş sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerliliği var. Teklifi geçerlidir. Altıncı sıradaki son istekli F M B Hırdavat, Makina Elektrik İnşaat, Yedek Parça Taahhüt Ticaret Sanayi Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. üç milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin Türk Lirası. Tekrar diyorum. üç milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı yüz on altı bin üç yüz on Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmuş. yüz otuz beş bin T L tutarında yirmi dokuz sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerliliği var. Detaylı inceleme tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı E K A P üzerinden tebliğ edilecektir. Katılım için teşekkür ederim.